Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 10. bölümüyle devam ediyoruz. Bayağıdır uzun süredir atmıyordum. Bir sıkıntı vardı. Onları hallettim arkadaşlar. Yine tam gaz serimize devam ediyoruz. 10. bölümdeyiz. Bayağı uzun süre geçti zamanda ben de girmedim oyuna. Onları bir işlerim vardı. Onları hallettim. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine aynı bam bam atmaya devam ediyoruz. 10. bölümdeyiz. Son bölümde ne yapmıştık hiç hatırlamıyorum. Şimdi etrafı biraz gezeceğim. Şu etrafı bu arada yağmurdur. Gece olmuş sanırım. Şöyle hemen uyuyalım. Şöyle yatağımıza geçelim. Allah özlemişim arkadaşlar ama uyuyamıyoruz, niye uyuyamıyoruz? Neyse. Şöyle şu tarafa doğru gidelim bakalım en son ne yapmışlar. Oo, bal kabakları büyümüş. Sanırım yanlış hatırlamıyorum. Gece oldu. Hadi uyuyalım mı kanka? Biraz kasma mı var ya? Allah Allah. Niye uyuyamıyorum? Neyse. Şunları yapmıştık en son. Yok, tam hatırladım arkadaşlar. En son şurayı yapmıştık galiba. Şuraya bal kabağı ve karpuz tohumu yeri yapmıştık. Oradan güzel bir şekilde büyümeye devam ediyor onlar. Hızlı bir şekilde güzel ama artık gerçekten ya gece oldu ya. Neyse. Şuradan şöyle devam edelim. Bam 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 devam edeceğiz arkadaşlar serilere. Karpuzlar bir tık kasma var. Şu kasma yok hallettim geliyor arkadaşlar. Evet, bir tık düzelmiş olabilir, yine kasma olabilir. Belki Allah'ım ya Rabbim ya. Yanımda şey yok değil mi? Neyse ya, tamam. Şimdi artık gece olsa da uyusak mı gerçekten ha. Neyse şöyle geçelim. Bugün bakalım ne yapacağız. Hiçbir fikrim yok. Bir anda girdim videoya. Ne yapacağımızı hiç hatırlamıyorum. Bence şunları tarlamızı falan toplayalım arkadaşlar ilk önce şöyle. Şunları toplamaya başlayalım. Vallahi özlemişim. Harbiden özlemişim ya seriyi. Geçen bölüm Nether'a gittik. Geçen bölüm gittik hatırlamıyorum ama yani Nether'a gittik. Bu bölüm aslında Nether'a gidebiliriz oradan. Allah'ım ben gerçekten unutmuşum ya. Şöyle ben şunu Allah'ım Allah'ım. Şöyle ekelim bunu. Şunları hemen toplamaya devam edelim. Nether'a gidelim bölüm. Nether kalesini bulmaya falan çok gerçekten sıkıntı var bende galiba ya. Ben unutmuşum ya arkadaşlar oynamayı. Neyse alışacağız. Şimdi gece oldu. Artık uyuyabiliriz. Sonunda be ya Rabbim ya Resulallah. Sonunda uyuduk arkadaşlar. Evet hemen uyuyalım. Şunları kazmaya devam edelim. Hatta şunları ben halledeyim yani. Şurayı halledeyim, şurayı halledeyim, geliyorum. Evet. Arkadaşlar her yeri topladım. Her yeri topladım. Şimdi şurası sanat, aynen. Şurada variller vardı. Varillere bir şey bırak. Vardı üstümüz leş gibi. Neyse variller bırakmamış bir şey. Şuradan şöyle geçelim. Seyyar varmış. Dur seyyar ne satıyorsun sen seyyar? O kim ne satıyorsun seyyar? Bende zümrüt mü var ya? Ha, 5 tane zümrüt varmış. Zümrüt konuşamadım. Zümrüt varmış. Konuşamadım. Yok sağ. Eyvallah eyvallah eyvallah. Şimdi hemen şunları üstümüzü boşaltalım arkadaşlar.
Evet. Üstümü boşalttım. Şimdi şu satacaklarımızı alalım arkadaşlar. Şu satacağımız ne var? 11 almazdı yüksek ihtimalle. Tamam. Bakayım şurada, bakayım şöyle göz kararı bir şey var mı? Tamam, burada da yok. Şimdi hemen köylerimizin yanına gidelim. Dur, şu taraftaydı. Köylerimizin yanına gidelim. Ondan sonra hemen acil bir şekilde Nether'a gidelim. Nether kalesini bulalım. End kalesini bulalım diyecektim aslında. Nether kalesini bulalım. Sen kanka havuç. Aynen, tamam. Şuradan şöyle. Tamam. Şöyle. Karpuz. Şöyle. Tamam. Ama elimdekini bırakmam lazım ya. Şöyle. Tamam. Bakayım başka üstlerimizde ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Tamam. Şu hemen şöyle yukarı çıkalım. Aslında buraları da aslında düzleyeceğim falan arkadaşlar. Onları hızlandırma olarak yaparım. Eğlenceli olur. Ben de severim yani öyle şeyleri. Hızlandırma olarak çekebilirim. Hemen şunları bırakalım arkadaşlar. Güzel, 12 tane. Zümrütleri de bırakalım buraya. Şöyle güzel. Şuradaki ne var burada? İpeksi var. Bu neydi? Servet. Şimdi nedir oradan netherite falan buluruz. Aynı. Belki netherite bulur, belli olmaz. Şimdi evet arkadaşlar. Buradaydı. Aynı, yok, burada değildi. Ben hep karıştırıyorum ya. Buralar aslında tabela atsak aslında çok iyi olur ha. Valla. Hep unutuyorum, karıştırıyorum. Evet, şimdi hemen şöyle gidelim Nether'ımıza. Evet, Nether'ımıza geldik. Orada zombi şeyleri var. Yalnız burası çok kötü bir yer arkadaşlar ya. Ha, buradan inmişim zaten. Burada XP'ler falan var. Yalnız burayı koordinatını kaybetmeyelim arkadaşlar. 12'ye 69. Kaybedersek çok sıkıntı şeyler olur. Şöyle hemen. Ya öldüremiyorum zaten beni. XP alıyor bu ara. Yalnız şunlara vurmuyorum domuz adamlara. Sıkıntı çıkartabilir. Vallahi bizi doğduğumuza pişman ederler. Ya aslında yemeğim az gelmişim ya. Keşke yemek birlikte gelseydim ya. Neyse. Aa, burada şey ölmüş. Bir tane şey ölmüş. Neyse. Altın falan getirseydik keşke ya. O zaman şöyle ben arkadaşlar biraz arayayım. Bulursam devam ederiz. Ölüyordum lan. Ölüyordum lan. Aa, aa. Öleceğim. Öldüm. Yanlış yaptım. Öldüm. Allah'ım. Abi. Hemen eşyalarımı alıp geliyorum arkadaşlar. Evet, az buçuk eşyalarımı aldım. Ama gerçekten korkuyorum. Ki demin saçma sapan öldüm. Sakin ol şampiyon. Sakin ol. Çok fazla kişiler ya. Ondan tırsıyorum. Geçmeden ben seni öldüreyim. Orada yemeğimiz yok. Arkadaşlar yemekleri kaybettim. Şuradan şey toplamak istemiştim de. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ya harbiden yemeğim yok ha arkadaşlar.
Abi nereye gitsem onlar var ya. Biz bir geri bir dönsek arkadaşlar. Biz geri geri dönelim hemen evimize bir. Olmayacak abi bu. Baksana arkadaşlar ya. Neredeydik ben onu da hatırlamıyorum yalnız ya. Bilmiyorum neredeydi acaba? Hayda, kaybolduk galiba ya. Harbiden galiba kaybolduk arkadaşlar ya. Ne biçim bölüm arkadaşlar bu ya. Evet, içeri girelim. Abi ne biçim bölüm arkadaşlar. Yok abi arkadaşlar ben bir video dışında nedir bulayım Nether kalesini. Yoksa işimiz böyle gerçekten zor olacak. Çünkü hem konuşmak hem de adam onlarla mücadele etmek böyle bir tık zor. Zor yani, zor, zor ya benim için yani şahsen. Benim için zor. Ben zorlanıyorum. Şimdi ben şu üstümde bir şey var mı üstümde? Şunları boşaltayım, hemen devam edeyim. Yemek alalım. Tamam. Şimdi şuradan bir alalım. Vallahi ölüyorduk arkadaşlar az kala ya. Harbiden ölüyorduk. Ne yapsak ki şimdi ya? Ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Aslında şöyle düzlemek istiyorum arkadaşlar buraları. Şöyle köye kadar en azından. Şu aslında hızlandırma olarak geçecektim ama belki şimdi hızlandırma olur, bilmiyorum. Şöyle şuraları şey yapmak istiyorum. Dümdüz etmek istiyorum. Buralara böyle planlarım var. Ama onları hızlandırma olarak video dışında belki büyük yapılar falan yaparım. Onları da kayıt ederim ama yoksa videoda hem sıkıcı olur. Şöyle hemen şöyle muhabbet edelim hem de şöyle şöyle. Vallahi çok rahatlatıcı ya. Harbiden rahatlatıcı arkadaşlar. Böyle şunları yaparken çok rahatlıyorum ya. Bu arada krem çık, krem. Krem çık bu arada bunu. Tamir basılı mı basılı mıydı hatırlamıyorum. Dur bakayım. Tamir basılı. Şu blokları hemen toparlayalım be. Hani bunu tamir nasıl edeceğiz? Zorla zorla bir şekilde köylerle şey yapa yapa, alışveriş yapa yapa arkadaşlar halledeceğiz onu. Yapacak bir şey yok başka arkadaşlar. Köylerin yanına gidelim arkadaşlar bir. Şöyle hemen hatta aslında öyle yapacağımıza şöyle zaten bir tane elmasımız var ya, şimdi zaten madene gideriz. Şurada bir tane elması. Aynen bir tane elmas değil mi? Aynen bir tane elmas var. Burada ne var? Derin koşucu. Onlara gerek yok. Yapsak. Şuradan da çubuk alsak. Şuradan da bir tane kürek yapsak. Sonra o küreği alıp böyle bassak. Nasıl oldu arkadaşlar? 9 15. Tamam. Şöyle mükemmel sıfırdan kazma.
Hemen şunları bırakalım. Şu tohumu bırakalım. Toprağı değil. Toprak. Topraklar fidana. Öyle bir şarkı vardı. Şunları hemen bırakalım. Aa, burası dolmuş bu arada. Üstüne koyalım artık bunları da, neyse. Tamam, şimdi burası maden yerine mi gidiyordu? Aa, burayı ne yapmıyor? Burayı niye yapıyoruz? Biz ne yapıyorduk? Ana, burayı hatırlamıyorum arkadaşlar. Ne yapıyorduk ki buraya biz? Neyse, burası kalsın, videoda yorumlarda yazarsanız ben onu harbi unuttum. Ne yapıyorduk oraya biz? Şimdi bizim maden yeri şuradaydı galiba. Şurası mıydı maden yeri? Galiba orasıydı maden yerimiz bizim. Bakayım. Evet. Şöyle aşağı kadar gidelim arkadaşlar hemen. Evet, geldik 16. seviye. Ama biz elmas bulacağız. O yüzden şöyle kazarak devam edelim arkadaşlar. Şöyle biraz daha gidelim. Şu şekilde. Burası demir için arkadaşlar. Burayı demir için yapmıştık. Öyle hatırlıyorum. Biz şimdi eksilere kadar ilerleyelim bakalım. Ben bir eksilere kadar geleyim. Allah, ay aşağı düşüyor zannettim. Ben bir eksilere kadar geleyim, devam ederiz. Şuradan herhalde her tarafta aynıdır arkadaşlar. Şuraya ben bir lobi yapalım arkadaşlar. Tamam, şimdilik şu kadar küçük. Allah, şimdilik şu kadar küçük bir yer yeter. Bu arada kızıltaş buldum ama kızıltaş kalsın. Şu anlık küçük bir yer yeter. Şöyle biraz şerit madenci olarak gidelim bakalım arkadaşlar. Mağaraya geldik galiba. Oha, burası ne be, tövbe bismillah. Çok karanlık. Tamam. Güzel bir yer bulduk ya. Harbi güzel bulduk. Hemen bir meşale, biraz meşale alalım arkadaşlar, ben geliyorum. Bu arkadaşlar blok unuttuk. Allah, bloğu unuttuk ya, blok almayı. Bir saniye, sakin olun. Bu kadar meşale at. Şimdi şöyle. Şuraya atalım. Şöyle yavaş yavaş. Acelemiz yok. Sıkıntı yok. Shift'ten sakın bırakma elini. Bir daha ölmek istemiyorum. O kadar şeyim gitti. Buraya atsam ölmem. Tamam. Şöyle yavaş yavaş. Sakin. Nereye kırıldı lan sen? Aha, spawner. Hem de creeper spawner galiba. Sakin. Şunları kırabilir miyiz? Kır abicim, kır. Sakin. Tamam, onu kırdı. Sakin. O da şeyleri de kırmış. Tamam, sakin. Aldık hepsini. Sıkıntı yok. Bakalım bunda ne var? Eğer falan var. İyi bir şey gelmiş mi? Demir var. Oha, 4 tane eğer ne maşallah ya. Zor görüyorum şu anda aşağı harbiden ha. Altı boş mu? Boş. Şöyle yavaş yavaş.
Yavaş yavaş şöyle. Acelemiz yok. Yavaş. Orada demir gördüm galiba. Aşağı düşen şeyler ne be? Ha, benim kırdığım şeyler. Sıkıntı yok. Sakin. Öldüremez. Sakin. Sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Sakin. At buraya meşaleni. Koş. At şurada meşaleni. Şu anda oh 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 oh. Sakin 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 sakin. Nasıl yana? Öleceğim. Ölmedim, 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 ölmeyeceğim. Çık yukarı. Görmüyorum, çok karanlık. Sakin. Acık artık, acık, acık. Abi. Sakin. Sen belli şeysin. Yan kardeşim. Yan. Yan, yan artık. Yanmadı lan. Yan artık birader yani, yan ya. Tamam, devam. Video uzun olabilir, hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Oha, iki tane can attım. Sakin ol Creeper. Lan üzerime attı manyağa bak, kim attı lan onu üzerime? Manyağa bak, deli ya. Lan sen nerenin manyağısın oğlum? Üzerime Creeper fırlattı la. Böyle bir şey olmuyor arkadaşlar ya. Manyak üzerime Creeper patlatıyor. Ay atıyor. Oğlum çok fazla koyuyorum ya. Hızlı koysun diye şuradan demir var. Şu demirleri alalım. Bir tane daha spawner falan böyle hoş olmaz mı ya harbiden? Ah, atamadı salak. Atamadı, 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 attı. Abi onu acil alacağım yalnız. Sen gelme, gelme, gelme. Bu yarım cana kadar düşürecek. Bit artık zehir. 8 saniye.
Aa! Of. Zehir gibi senin var ya. Ölüyordum oğlum. Oğlum ölüyordum harbiden arkadaşlar. Şöyle devam. Yalnız onları alamadım ben galiba ya. Dur. Demirleri unut bana, alalım. Bir tane demir için bu kadar riske girdim ben ya. Az kala ölüyordum. Bir demir için mi yani? Aa, altın. Tamam şöyle devam edelim. Aa, elmas. Yes be. Tamam sakin, şöyle aydınlatalım buraları. Servet var. Hadi bakalım. 1 2 3. 3 taneden 3 tane çıkacak gerçekten. Aynen. 4 taneden 4 tane çıktı. Evet abi. Servet elimdeki 3. Servet 3 ama aynen 3 tane çıkabiliyor. Doğru. Haklısın abi. 4 tane çıkabiliyor. Ne yapıyorsun hocam burada? Delikanlı. Sizleri alalım şöyle bir. 3 tane alalım kanka. Ama benim canım hala az. Şöyle devam edelim. Gerçekten çok güzel ya. Bir servet 3 ile kazıyoruz ama yani 4 tane elmastan 4 tane geliyor tabi. Allah düşüyordum. Aynen. Ben de derim zaten ya. Patla lan. Patlamazsan adam değilsin. Ya. Yeter be, delirttiniz lan beni. Ah sen sıkıntı. Sen sıkıntı kanka. Oha bu ne be, bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe. Hadi bir tane daha spawner. Gelir mi bir tane daha spawner? Ne be birader. Yalnız burada kaybolmazsak iyidir arkadaşlar ha. %1 milyon kaybolacağız ha. Arkadaşlar %1 milyon kaybolacağız. Şöyle çakılı altında kalalım. Bir şeye yaramıyor zaten. Üstümde şu an zaten bir sürü çarçöp var ya. Hiç hoş değil. Çarçöp olmasını nefret ediyorum üzerinde. Hop! Allah! Geldiğimiz yere geri geldik. Tamam. Buradan nasıl çıkıyoruz, çıkacağız? Lan nereye çıkıyoruz? Nereden çıkıyoruz kanka? Yardım edin bana. Tam burası geldiğimiz yer. Ah şuradan galiba. Şuradan. Şuradan geri çıkıyoruz. Ha şöyle çıkalım. Burada altın vardı. Şu altını alalım da. Karşıya karşı görürüz aslında, unutmayalım bunu da.
Şöyle çıkalım bakalım. Neredesin? Tamam. Şöyle kapatalım. Şöyle hemen altınımızı alalım, altınları. Oh, bir tane de 3 tane çıktı böyle, güzel. Aman düşüyordum. Vallahi arkadaşlar aslında bizim bunlara ateş koruması basmamız lazım şu zırhlara falan ya. Harbiden tedirgin ediyor insanı. Neyse iyi var arkadaşlar, bir tane kocaman yer bulduk en azından, mağara ve bir tane de üstelik spawner bulduk. Şimdi yukarı çıkmak için bayağı vakit kaybedecek arkadaşlar. Ben burada videoyu bitirebilirim. Çünkü gerçekten bayağı uzun zaman alacak. Yani boş zaman kaybı olacak o da sizin için. Şöyle bir tık daha ilerleyelim. Belki elmas, bir daha elmas falan buluruz. Ama o dediğim gibi elmas yerine hani kaçta çıkıyor daha çok şerit madenci yaparken onu bulacağım. Yani bakacağım kaçta olduğunu. Orada kanalda çok yönetimi bitirelim. Evet arkadaşlar, o zaman şöyle ben şurada bitirelim videoyu arkadaşlar o zaman artık. Çünkü gerçekten uzun olacak. Hem benim için zor hem sizin izlemeniz seyir zevki olarak. Aslında merak etme de değilim de. Bu kadar galiba. Yok, bu kadar değil. Ha, şuralara gidiyor. Bu arada meşale atmış ama şu tarafa doğru. Aha, mineshaft bulduk. Vallahi mineshaft. Tamam. Şu an bu boş zaman kaybı değil. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Sakin. Bunları ben koymadım. Vallahi ben koymadım. Mineshaft. Mineshaft. Ama hayır ya. Vardır vardır. Olması lazım. Böyle olamaz. Vallahi evet arkadaşlar, o zaman burada videonun sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Minecraft videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay.